Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Anadolu İmam Hatip Lisesi 10. sınıf Arapça dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 14. etkinliğimizdeydik. İstemi' ilen nassi, parçayı dinle. Sümme ekmil feragati, sonra boşlukları doldur. Müsteinen bil kaimeti. Şu tablodan yararlanarak ne yapacağız? Boşlukları dolduracağız. Ses kaydımız var. Ancak biz ses kaydını es geçip okuyup boşlukları kendimiz hemen dolduru vereceğiz inşallah. Başlayalım o halde parçamıza. Fevaidus seferi ve siyahati. Seferiliğin ve yolculuğun faydaları. Yolculuğun ve seferiliğin faydalı. Yani yola çıkmanın faydaları, seyahat etmenin faydaları nelermiş? Bununla ilgili bir parçamız var. Öncelikle kelimelere bakalım. Ya'lemu bilir, biliyor. Yaqulu diyor. Yuhakkiku meydana gelir, gerçekleşir anlamında. Yezhebu gidiyor. Yutavvilu uzar. Yeteallem gene aynı şekilde bilir. Yusaidu sağlar, yardım eder anlamlarındaki kelimelerimiz. Şimdi bak parçadaki cümleleri tam okuyalım. Kelimeleri de ona göre anlamlandıralım tekrardan. Başlığımız neydi? Başlığımız Fevaidus seferi ve siyahati. Seyahat ve yolculuğun faydaları. Es-seferu sefer huve zehabun min mekanin ila ahar. Yolculuk bir mekandan başka yere gitmektir. Sefer o, zehabun gitmektir. Minel mekani mekandan ilal ahara başka yere gitmektir. Nokta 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 es-seferu fevaide kesireten, seferin faydaları çoktur. Seferin faydası çoktur. Buraya ne gelebilir? Onu düşündüğümüz zaman yukarıdaki kelimelerden arkadaşlar şöyle es-seferu fevaiden kesiren. Ha, şöyle söyleyebiliriz bu kelimelerden. Yusaidu ya da yok, o olmaz. Yusaidu sağlar olmaz. Yuhakkiku tamam. Yuhakkiku seferu fevaide kesireten. Sefer gerçekleştirir ya da sağlar neyi? Çok faydayı. Evet. Sefer ile sefer çok fayda gerçekleştirir, sağlar.
La nokta nokta ha bir tane zamir, birleşik zamirimiz var. Ekserun nasi. Ha, insanların çoğu bunu bilmez. Yani seferin çok fazla faydası var. Sefer çok fazla fayda sağlar. Ancak insanların la ya'lemuha ekserun nasi. İnsanların çoğu o faydaları bilmez. O halde birincisini hemen ne yapalım? Yuhakkiku diye şuraya getirelim. Evet. Birincisi bu oldu arkadaşlar. Güzel. İkincisinde neydi dedik. Burası gitti artık. La ya'lemuha. İnsanların çoğu ne yapmaz? Bilmez dedik. İnsanların çoğu bilmez. Evet, bu da buraya gelecek. La ya'lemuha. Ha buradaki neye gidiyor? Yararlara. Yararlara gidiyor. La ya'lemuha, insanların çoğu faydaları bilmez. Mesela örneğin nokta nokta es-seferu ala et-ta'arrufi ala eşhasin cududin. Evet. Ne oldu şimdi bu buraya da ne getireceğiz o halde? Evet. Es-seferu, o halde şunu getirebiliriz bu kelimemizi. Yuhakkiku'yu götürdük. Yusaidu yarar sağlar, yardım eder. Yusaidu, yardım eder dersek daha doğru olur. Yusaidu yardım eder. Neye yardım eder? Es-seferu yardım eder. Neye yardım eder? Alet ta'arrufi alel eşhasin cudidin. Yeni şahsiyetlerin tanınmasına sefer yardımcı olur. Evet. Yani yeni kişileri tanımakta seferin, yolculuğun faydası vardır. Başka buraya kadar çevirdik arkadaşlar. Başka bu kelimemiz de gitti. Bu kelimemiz de gitti. Ve sekafatin cedidetin. Başka neye yardımcı olur? Başka neye yardımcı olur seyahat? Yeni kültürler, yeni gelenekler, yeni kültürler desek daha güzel olur. Yeni kültürler tanımaya yardımcı olur. Kim sefer? Başka ve enmati hayatin muhtelifetin inde şuub. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Topluluklar içinde, toplumlar içinde farklı hayat tarzları tanımaya yardımcı olur. Yolculuk toplumlarda farklı hayat tarzları tanımaya yardımcı olur. Evet. Kema gibi bir örneğimiz var. Yuveddi ile taarrufi alel efkari cedidetin. Tıpkı yeni fikirleri tanıyıp yeni fikirleri tanımaya yol açtığı gibi. Aynen. Tıpkı kema yeni fikirleri tanımaya yol açtığı gibi. Bu şekilde çevirebiliriz. Yeni fikirleri tanımaya yol açtığı gibi. Yuveddi yol açmak anlamında, neden olmak anlamlarda kullanılır. Men yusafir kesiren, çok dolaşan kimse, çok yolculuk yapan kimse. Men yusafir kesiren neyle dolduracağız? Bizim kesiren Türkçe'de atasözü olarak kullandığımız bir söze de benziyor aslında. Atasöze benziyor. Men yusafir kesiren yeteallem kesiren. Her kim ne yaparsa, her kim çok yolculuk yaparsa çok bilir diyeceğiz. Kema nokta nokta el meselul arabiyyu. Bu o halde o zaman yakulu'yu buraya getirebiliriz. Ne demiş burada? Arapların misalinde denildiği gibi ya da misal yerine ne denilebilir? Atasözü veya deyim denilebilir. Arapların Arap sözünde olduğu gibi, sözünde denildiği gibi ya da Arap atasözünde denildiği gibi inne sefere muhakkak ki sefer yusfir an ahlakir ricali. Evet. Sefer muhakkak ki sefer rical adam ya da erkek anlamlarında denilir ama biz bu cümleye göre ne diyebiliriz? Sefer, muhakkak ki sefer kişinin ahlakını düzeltir, artırır diyebiliriz. Evet. Muhakkak ki sefer kişinin ahlakını düzeltir.
Es-seferu nokta nokta el akle. Sefer, burayı da çizdik. Sefer aklı ne yapar? Zihni ya da yutavviru. Evet, buraya getirebiliriz. Es-seferu şuraya getirebiliriz arkadaşlar. Tekrar okuyalım o halde. Es-seferu yutavviru el-akle. Sefer zihni dinginleştirir, uzatır, efendime söyleyeyim dinamizm getirir denilebilir ya da zihni geliştirir diyebiliriz. Evet. Uzatır demeyelim de, aklı uzatır demeyelim de yutavviru için direkt ne diyelim? Muhakkak ki yolculuk aklı ne yapar arkadaşlar? Zihni uzatır, zihni daha dingil bir hale, daha dinamik bir hale getirir. Yani zihni dinç tutar anlamında. Ve yuveddi gene yol açar, neden olur. Ve yuveddi ile et tefkiri fi halqillahi kema kâlallahu teala. Bir de neye yolu açar sefer? Yuveddi ila et tefkiri fi halqillahi. Evet, şuraya kadar bir çevirelim. Allah'ın yaratmasında tefekkür etmeye yol açar, tefekküre yol açar. Sefer, es-seferu yuveddi ila tefkiri fi halqillah. Evet. Sefer Allah'ın yaratmasında tefekküre, insanı düşünmeye yöneltir anlamında. O halde tekrar baştan çevirelim cümlemizi. Es-seferu yuveddi ila tefkiri fi halqillah. Yolculuk Allah'ın yaratmasında düşünmeye, tefekkür etmeye vesile olur, yol açar. Kema kâlallahu Teala, Allah'ın dediği gibi Kul siru fil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de ki siru dolaş, gez, yürü. Nerede? Fil ardi, yeryüzünde. Fenzuru ve bakıver. Yani yürüdükten sonra hemen bakıver. Fenzuru İşte etrafına bakıver. Ya da devamında, ayetin devamına göre söyleyelim. İşte etrafımızdakilere baktıktan sonra ne yapacağız? Keyfe bede'el halqa. Yüce Allah'ın yani Allah'ın nasıl yarattığına bakıver. Yeryüzündeki yeryüzünde dolaş. Şöyle deki yeryüzünde dolaş, dolaşın, dolaşın. Fenzuru bakın. Halak keyfe bede'e halka, yaratılış nasıl başladı? Yaratmaya nasıl başladı? Sümme sonra sümmallahu yunşi'un neş'etel ahirete, sonra Allah yunşi'u inşa edecek, bina edecek, yeniden yapacak, inşa edecek. En neş'ete bir hayat, ahirete. Ahirette de işte yeryüzünde Yüce Allah nasıl yarattıysa ve bizim o yaratılışın başlangıcı üzerine, yaratmaya başlaması üzerine düşünmemizi Yüce Allah nasıl istiyorsa aynısını da ahirette yapacak. Sonra Allah ahirette bir hayat inşa edecek tekrardan. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah her şeye kadirdir. Evet arkadaşlar, 14. etkinliğimizi de bitirdik. Böylece kelimelerimizi yerleştirdik. Kelimelerimizi yerleştirdik ve anlamını da verdik. Elimizden geldiğince bunu beraber yaptık. Şimdi de 15. etkinliğimizi okuyalım. Cehiz, hazırla, filmen, kasiren. Evet, şuraya kadar bir çeviri yapalım hızlıca. Kısa bir film hazırla. Cehiz, kısa bir film hazırla. Peki ne hakkında olacak? Anil emakini tarihiyeti ve siyahiyeti. Turistik ve tarihi mekanlar hakkında kısa bir film hazırla. El mevcudeti fi medinetike. Şehrinde olan, şehrinde hazır olan, şehrinde bulunan mevcut bir tarihi ya da turistik mekanı çek.
Film, bunun hakkında film yap. Sümme şahidu, sonra onu izle, ma'a astikaike, sonra onu arkadaşlarınla beraber izle. Nerede? Fis sıffi, sınıfta. Evet. Bunu da ödev olarak öğretmeniniz size verebilir. Veya kendiniz yaparsanız öğretmeninize takdim edebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Tedribatlar gene, alıştırmalar. Alıştırmalarımız neymiş? Evet. İhteri suverel münasibete, uygun resmi seç ya da fotoğrafı uygun resmi seç. Lil cümelil atiyeti, gelen cümle ile cümleden, evet, gelen cümleden ya da gelen cümleden yararlanarak veya cümleden işte yola çıkarak uygun fotoğrafı seçeceğiz, resmi seçeceğiz. Kema fil misal, örnekteki gibi. Ne yapmış? Mesela cümlemiz neymiş? Yucedu burcul azrai, kız kulesi bulunur. Fi İstanbul, İstanbul'da bulunur ve onu işaretlemiş. Evet, biz de yapalım o halde hemen. Bizim tik işaretimiz var mıydı arkadaşlar? Bakıyorum hemen. Evet, var. Biz de yapalım cümlelerimizi. İşteheret Medinetu Bursa bi mescidi ula. Evet arkadaşlar. Bursa şehri meşhur olmuştur. Bir mescidi ulu. Evet. Ulu Cami ile ne olmuştur arkadaşlar? Meşhur olmuştur. Ha. Bursa şehri Ulu Cami ile meşhur olmuştur. Ulu Cami bunlardan hangisi? Bu değil. Bu da değil. Ayasofya. Yanılmıyorsam tam çıkaramadım ama iki fotoğraftan birisi arkadaşlar. Tam hatırlayamadım hangisi diye. Biz bunu işaretleyelim şöyle. Evet. Şimdilik bu olsun. Eğer Ulu Cami bu ise bunu işaretlersiniz ama önemli olan cümlemizin manası. Bursa şehri Ulu Cami ile meşhur olmuştur. Eğer Ulu Cami buysa bunu işaretleyebilirsiniz Bursa'yı bilenler için. Üçüncü parçamıza geçelim, cümlemize geçelim. İzhebi ila medineti Nevşehir.
Li ru'yeti muthafi gurimul meftuh. Açık Göreme Müzesi'ni ziyaret görmek için ne yap diyor? Nevşehir şehrine git. Evet. Git Nevşehir şehrine. Niçin? Li ru'yeti muthafi gurimul meftuhi. Açık Göreme Müzesi'ni görmek için Nevşehir şehrine git. Nevşehir, o arada buraya koyacağız onu da. Evet. Açık Göreme Müzesi balonlarıyla, güneşin batmasıyla ünlü, aynı zamanda peri bacalarıyla ünlü Nevşehir şehrimiz. Devam edelim hemen. Aleyke en tezhebe. Gitmen gerek, gitmen gerek. İla Cebeli Nemrud. Cebeli Nemrud. Nemrut Dağı'na gitmen gerek. Niçin? Limuşahadeti gurubiş şemsi. Güneşin batmasını görmek için Nemrut Dağı'na gitmen gerekir. Nemrut Dağı da bu oluyor. Ünlü Nemrut Dağı. Sonraki cümlemizi hemen okuyalım. Seezhebu ila İstanbul li ziyaretil emakini tarihiyeti merraten uhra. Seezhebu gideceğim, gideceğim. Sin harfi gelmiş arkadaşlar. Gideceğim ilal İstanbul, İstanbul'a gideceğim. Niçin İstanbul'a gideceğim diye harfi ceri gelmiş başa. Tarihi mekanları ziyaret etmek için tekrardan, tekrardan ikinci bir sefer ya da tekrardan tarihi mekanları ziyaret etmek için İstanbul'a gideceğim. Tarihi mekanlara bakıyoruz. İstanbul'un hepsini direkt işaretleyebiliriz. Evet, böylece bu dersimizin de sonuna geldik. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşürüz. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.